And it goes a little something like.
Check the groove, I wasn't born without a silver spoon. Chuck the deuce, I'm popping.
Herkese merhaba, ben Gamze Deniz. Bugün sizlerle kediler hakkında doğru bilinen yanlışlarla alakalı birkaç paylaşmak istiyorum sizlerle. Yani her köpek sahibine itaat eder. Ancak her kedi sahibine itaat etmez. Köpeklerin yapısında bu var ama kedilerin yapısında bu yok. Kedilerin değişken yapıları var, değişken karakterleri var. Aynı insanlar gibi. Yani kadınlar böyledir ya da erkekler böyledir diyemeyeceğimiz gibi. E, kedi cinsinde de dişi kediler böyledir, erkek kediler böyledir demek çok doğru olmuyor. Hepsinin ayrı ayrı karakteri var çünkü. Ancak yavruluk aşamasında sahiplendiğiniz takdirde sizin karakteriniz nasıl bir karaktere sahipse kediniz de o karaktere sahip oluyor. Yani şu mesela doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi. E, yavruyken çok hareketli olan kedi e, büyüdüğünde daha uslu olur. Yani bu çok doğru bir yaklaşım değil. Çünkü tam tersi olabiliyor. Böyle bir garantisi yok yani. O yüzden siz ne kadar sakin mizaçlı ya da siz ne kadar enerjik mizaçlıysanız kediniz de size benziyor. İlerleyen dönemlerde yavruluk aşamasından itibaren bakmaya başladıysanız eğer. Sizden önce başka bir sahibi olduysa önceki sahibinin huylarını da taşıyabiliyor aynı zamanda. Yani zaman zaman bununla karşılaştığım zamanlarda oldu. Doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi gebe kadınların kedilerle aynı ortamda bulunmaması gerektiği gerçeği. Şimdi öncelikle böyle bir durum söz konusu değil. Tabii ki önlem alınması gerekiyor bu dönemde özellikle. Ama bulunmaması gerekiyor. Kesinlikle yasak olmaması gerekiyor. Doğru bir tutum değil. Çünkü kedisi olan bir kişi gebe kaldıktan sonra kedisinden ayrıldığında bu zaten gebe olan kişiyi duygusal anlamda bir bunalıma sokabilir, bunalıma itebilir. O yüzden bu açıdan da saçma zaten bu durum. Kedinin aslında gebe olan kadına hiçbir zararı yok. Ancak dışkıyla kontamine olmadığı takdirde eğer gebe kişi kontaminasyonda bulunursa dışkıyla abort yani düşük durumu söz konusu olabiliyor. Aile fertlerinden herhangi birisi gebe kişi dışında kedinin kumunu temizleme görevini üstlendiği takdirde herhangi bir problem yaşamayacaktır gebelik süresince. Tabii bunun garantisini veremeyiz çünkü kontaminasyon olursa ve dezenfeksiyon işlemi yapılmadığı takdirde tabii ki aborta ya da farklı hastalıklara neden olabilir. Yapılması gereken bu dönemde özellikle hassasiyette kedinin kum kabından ya da kedinin dışkısıyla kontaminasyonu olmaması gerekiyor gebe kişinin. Düzenli olarak kedinizi veterinere götürüp iç dış parazit tedavisini yaptırdığınız takdirde problem yaşamayacaksınızdır. Kedilerin bıyıkları dengelerini sağlar diye bir doğru bilinen yanlış olan gerçek var.
Kedilerin dengelerini sağladığı gerçeği. Böyle bir durum söz konusu değil. Yani bıyıkları yanan kediler oluyor. Bunun dışında kaza geçiren kediler oluyor. Yani bu bıyık kısmı ya da yüz kısmında kalıcı olarak hasar olan kediler oluyor. Yani bu kedilerin hiçbir şekilde dengesini sağlayamaması gerekir bu düşünceye göre. Ama böyle bir durum söz konusu değil. Evet, bir duyu organı görevi görüyor. Şöyle ki, yani karanlıkta ya da hissetmede, yön bulmada kediye yardımcı oluyor. Bir reseptör olarak düşünebilirsiniz. Kedilerde de bizlerde olduğu gibi dengeyi kulak içerisindeki sıvı sağlar aslında. Yine kulaktan bir darbe alan kedi dengesizlik problemi yaşayabiliyor. Mesela bu tarz sokak kedilerinde vakalar gelebiliyordu. Örneğin araba çarpmış ya da şiddete maruz kalmış herhangi bir kedi, kafa tarafından travmaya uğramış, sağ ya da soldan uğramış kedilerde denge kaybı olabiliyor, çap yürüyebiliyor. Bu yine dengesiyle alakalı kısmın kulak olduğunu zaten kanıtlayan bir gerçektir. Böyle bir durum söz konusu değil. Kedilerin bıyıklarıyla alakalı ayrı bir video yapacağım. O yüzden çok fazla bunun üstünde, bu konunun üstünde durmak istemiyorum. Doğru bilinen, aslında yanlış olan bir diğer gerçek ise kedilerin yaralarını yalayarak iyileştirdiği gerçeği. Yani böyle bir durum imkansız gibi bir şey. Çünkü kediler temizlenmek için yalama işlemini gerçekleştiriyorlar aslında. Ancak yaraları olduğunda da aslında tükürüklerinde bir dezenfeksiyon işlemi yapmaya yarayan madde salgılanabiliyor. Ancak bu yarayı iyileştirmiyor. Kedilerin dil yapısı, yan tarafa yine fotoğraf koyacağım. Kedilerin dil yapısı dikenli ve tırtıklı olduğu için ve bu, bu görüntüyü aklınızda tutun. Bu bayağı böyle sert diken gibi olan bir yapı. Yumuşak değil, tüy gibi değil bunlar. Tamamen diken, pütür pütür bu şekilde. Bu sürekli olarak yaralı kısma, sürekli olarak o dilin değdiği zaman, aynı şekilde bası ve uygulama yaptığı zaman o yara aşınıyor. Yara aşındıkça, yalandıkça kedi ve yara aşındıkça yara büyüyor. Aslında iyileşmiyor. Tam tersine yarayı büyütmüş oluyor. Daha fazla irite etmiş oluyor. Ve iyileşme oldukça gecikiyor. Örneğin kedi küçük bir yara alıyor. Örneğin sırt kısmında e, bozuk para, yani elli kuruş büyüklüğünde bir yara alıyor. Ve sahibi bunu umursamıyor. Diyor ki hani o yalayarak kendisini tedavi eder ama o yara e, büyüdükçe büyüyor. Avuç içi kadar büyüdüğünü gördük ve hani geldiğinde tedavisi biraz daha zor oldu. O yüzden zaten kedinizin herhangi bir yerinde, bacağında, kuyruğunda, sırtında ulaşabileceği, yalayarak ulaşabileceği herhangi bir noktasında bir yara varsa Kesinlikle yakalık kullanması gerekiyor kedinin o yara iyileşene kadar. Çünkü yaraya siz ilaç uyguladığınızda eğer yakalık yoksa yalama yoluyla kedi zehirlenebilir. Kediniz yaralandığı takdirde yakalık takmaz iseniz, evde tedavi etmeye çalışırsanız eğer şöyle olumsuz durumlarla karşılaşabilirsiniz. Örneğin siz yara iyileşsin diye bir pomat uyguladınız, bir krem uyguladınız ya da bir solüsyon uyguladınız. Bu solüsyonu yedirdiniz ama o yara üzerinde solüsyon kalıyor. Kedinizin ulaşabileceği bir noktadaysa yara, kedi bunu yalayıp zehirlenme yaşayıp hem yaradan dolayı hem de zehirlenmeden dolayı bir masraf olacaktır size. Ayrıca kedinin hayatını riske atmış olacaksınız. Çünkü zehirlenme ciddi bir vakadır. Yani yara bir şekilde iyileştirilebilir ama zehirlenme gecikilirse eğer hayatına mal olabilir. O yüzden bu tarz durumlara çok dikkat edin. Kediler kendi yaralarını yalayarak iyileştiremez. Kesinlikle. Böyle bir durum olduğunda veterineri ziyaret etmeniz gerekiyor. Doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi de kedi tüyü insanda kist yapar. Böyle bir durum söz konusu değil. Kist yapan şey kedi tüyü değildir. Kedinin tüyünün üzerindeki toksoplazma yumurtasıdır ya da farklı bir parazit yumurtasıdır. Siz kedinizin iç dış parazit tedavilerini düzenli olarak yaptırdığınız takdirde herhangi bir şekilde size kist yapma durumu olmayacaktır. Çünkü kedinizde parazit olmayacaktır. Yani size zarar verecek parazit olmayacaktır tedavisini düzenli yaptırdığınız takdirde. Eğer siz tedavisini düzenli yaptırmazsanız ve bakımlarını, taramasını, bu tarz işlemlerini düzenli yapmazsanız çok fazla bir tüy dökümü olursa ve bu e, tüy dökümü sırasında kedinizde parazit varsa, parazit tüyün üzerinde olduğu takdirde ve siz o tüyü yuttuğunuz takdirde sizde kist yapabilir. Ama bu çok düşük ihtimal. Kedi kist yapmaz, kedi tüyü kist yapmaz. Bakımsız kedinin tüyünde olan parazit yumurtasını yutarsanız sizde kist yapar. Ya da çiğ et beslenmesi veya buna benzer durumlar söz konusu olursa kist yapabilir sizde. Kedilerde doğru bilinen yanlışlardan şimdilik bu kadarını açıklayacağım. Çok uzun bir video olsun istemiyorum. Yine ara ara bu şekilde videolar paylaşacağım sizlerle. Umarım sizler için faydası olmuştur. Umarım olumsuz durumları yaşamazsınız. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Öpüyorum hepinizi.